Evet, Türklerde hukuk. İslamiyet'ten önceki Türk toplumlarında her alanda sözlü hukuk kurallarından oluşan töre geçerli olmuştur. Türkler yazılı hukuk kurallarından ziyade sözlü hukuk kurallarını benimsemişlerdir. Biraz evvel de söyledik, buna da töre deniyor. Töre, halk arasındaki adetler, kurultayın aldığı kararlar ve hükümdarın buyruklarından oluşmuştur. Kurultay gerektiğinde törede değişiklik yapma hakkına sahiptir. Yine Kağan'ın töre kurallarında değişiklik yapılmasını teklif etme yetkisi vardı. Bu teklif kurultaya yapılırdı. Kurultayda uygun görürse törede değişiklik yapılabilirdi. Türklerde Kağan da dahil olmak üzere herkes töre hükümlerine yani hukuk kurallarına uymak zorundaydı. Kağan da dahil herkesin hukuk kurallarına uyma zorunluluğunun bulunması Türklerde hukukun üstünlüğü anlayışının olduğunu göstermektedir. Türklerde töreye yani hukuk kurallarına uymamak en büyük suç sayılmıştır. Türklerde din ve inanış. İslamiyet'ten önceki Türklerde en yaygın inanış, en yaygın din gök tanrı inancı olmuştur. Doğadaki güçlere, sihir ve büyüye dayanan şamanizme inananlar da olmuştur. Türkler arasında gök tanrı inancından başka inançlar da, başka dinler de görülmüştür. Bunun nedenleri Türkler Orta Asya'dan başka coğrafyalara göç etmişler ve oralardaki topluluklardan etkilenerek farklı dinleri benimsemişlerdir. Bir diğer neden ise Çin'in etkisiyle farklı dinleri benimsemişlerdir. Uygurlar gök tanrı inancını terk ederek Çin'in etkisiyle Budizm ve Maniheizm inançlarını benimsemişlerdir. Orta Asya dışına göç ederek Balkanlara, Doğu Avrupa'ya gelen Macarlar, Tuna Bulgarları, Kumanların bir kısmı ve Peçenekler ise Hristiyanlık inancını benimsemişlerdir. Hazarlar ise Musevilik, Hristiyanlık ve İslamiyet inançlarını benimsemişlerdir. Ölümden sonraki hayata yani ahirete inanan Türkler ölenlerin arkasından törenler düzenlemişlerdir ki bu cenaze merasimine biz Yu adını vermekteyiz. Türk hükümdarları ve kahramanlarının mezarlarının başına insan biçiminde yontulmuş taş dikilmiştir ki bunlara balbal adı verilmiştir. Resimde bir balbal örneğini görmekteyiz. Yine eski Türklere ait e, bir mezar kazılar sonucunda ortaya çıkarılmıştır. Türklerde dil ve edebiyat. İslamiyet'ten önceki Türkler otuz sekiz harfli Göktürk yani Orhun ve on sekiz harfli Uygur alfabelerini kullanmışlardır. Bir ulusun alfabe yapması onun ulusçu, milliyetçi özelliğini gösterir. Göktürk alfabesi Türklerin kullandığı ilk alfabedir. Yenisey yazıtları bu alfabenin ilk şeklini, Göktürk kitabeleri yani Orhun abideleri ise en gelişmiş halini göstermektedir. Göktürklere ait olan Orhun abideleri Türk tarihinin ve Türk edebiyatının en önemli kaynakları kabul edilmektedir. Uygurlardan da günümüze Karabalgasun ve Moyençur yazıtları ulaşmıştır. Burada Türklere ait bir yazıt resmi görüyoruz. Göktürk yani Orhun abideleri Kutluk hükümdarı Bilge Kağan, Bilge Kağan'ın kardeşi Kültigin ve Vezir Tonyukuk adına sekizinci yüzyılda dikilmiştir. Türk adının geçtiği ilk Türkçe metin olan Orhun abidelerinde Türklerde sosyal devlet anlayışının varlığını gösteren ifadeler yer almıştır. Bu abidelerde Türklere ait devlet anlayışı, devletin ve halkın karşılıklı sorumlulukları, vatan sevgisi gibi konular yer almıştır ki bunlar genel anlamda siyasi konuları içermektedir. Bu kitabeler bin sekiz yüz doksan üçte Danimarkalı Türkolog Thomsen tarafından okunmuştur. Burada Orhun abidelerine ait bir resim görüyoruz. Orhun abideleri ile ilgili diğer bilgilerimiz de şunlar. Anıtların olduğu yerde yalnızca dikili taşlar değil, yüzlerce heykel, balbal, şehir harabeleri, taş yollar ve su kanalları da bulunmuştur. Orhun abidelerini ilk kez bin sekiz yüz seksen dokuzda Rus tarihçisi Yardintsev bulmuştur. bin sekiz yüz doksanda bir Fin heyeti, bin sekiz yüz doksan birde de bir Rus heyeti burada incelemelerde bulunmuşsa da bu heyetler abidelerdeki yazıları çözememişlerdir. Fakat Danimarkalı Thomsen bin sekiz yüz doksan üç yılında otuz sekiz harfli alfabeyi çözerek bu yazıtları okumayı başarmıştır. Orhun abidelerinde yazılar yukarıdan aşağıya doğru yazılmış ve sağdan sola doğru da istiflenmiştir.
Konuyla ilgili sorumuza bakacak olursak, Orhun yazıtları ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Biraz evvel söyledik. Orhun abideleri Kutluk Devleti döneminde dikilmişti. A seçeneğinde ise Uygurlar zamanında dikildiği, yazıldığı bilgisine yer verilmiştir. Dolayısıyla bu bilgi yanlıştır. Cevabımız A seçeneği. İslamiyet'ten önceki Türklerde sözlü edebiyat da çok gelişmiştir ve bu konuda birçok destan ortaya konulmuştur. Alper Tunga destanı İskitlere aittir. Şu destanı da İskitlere aittir. Oğuz Kağan destanı ise Hunlara aittir. Ergenekon destanı Göktürklere aittir. Türeyiş ve Göç destanı ise Uygurlar dönemine ait destanlardır. Manas destanı ise dünyanın en uzun destanı olarak bilinmektedir ve Kırgızlar dönemine aittir. Dede Korkut hikayeleri ise Oğuzlarla Kıpçaklar arasındaki mücadeleler sonucu ortaya çıkmıştır ve Oğuzlara aittir. Evet, burada Dede Korkut hikayelerini anlatan Milli Eğitim Bakanlığı'nın tavsiye ettiği bir kitabın resmini görüyoruz. Türklerde bilim ve sanat. İslamiyet'ten önceki Türkler on iki hayvanlı Türk takvimini düzenlemişlerdir. Bir topluluk takvim yapabiliyorsa astronomi yani gök bilimi alanında ilerlemiş demektir. İslamiyet öncesi Türklerde göçebe yaşamdan dolayı sanat eserleri taşınabilir özellikte olmuştur. Çoğunlukla deri, ahşap, metal, taş işçiliğine ve çadır sanatına dayanan eserler meydana getirilmiştir. Özellikle deriden yapılan sanat eserleri İslamiyet'ten önceki Türklerin göçebe dönemde hayvancılıkla uğraştıklarını da düşünecek olursak, Türklerin uğraş alanlarının sanatlarına etki ettiğini göstermektedir. İslamiyet'ten önceki Türkler sanatta hayvan üslubu denilen bir tarz kullanmışlardır. Bu tarzda meydana getirilen eserlerde genelde hayvan figürlerine, hayvanların birbirleriyle mücadelelerini gösteren sahnelere yer verilmiştir. Dokumacılığın bir dalı olan halıcılık da ilk dönemlerden itibaren Türklerde önem kazanan bir sanat dalı olmuştur. Burada Hunlar dönemine ait Pazırık halısının resmini görmekteyiz. Halı üzerinde hayvan resimleri yer almıştır. Bu da Türklerin uğraş alanlarının sanata etki ettiğini gösteren bir başka kanıttır. Yani hayvan üslubu tarzını ortaya koyan bir kanıttır.
Türkler resim sanatının temelini Uygurlar döneminde atmışlardır. Bu dönemde meydana getirilen freskler e, resim sanatının temelini oluşturmuştur. Burada da Uygurlar dönemine ait bir fresk resmini görmekteyiz. Konuyla ilgili sorularımıza bakacak olursak, Aşkabat yakınlarında Anav'daki bir kurganda yapılan, kurgan mezar oluyor arkadaşlar. Bir kurganda yapılan kazıda en alt katta evleri kerpiçten yapılmış bir köy bulunmuştur. Çıkan eşyalar arasında el değirmenleri ve evlerde kömür haline gelmiş buğday ve arpa taneleri, yine aynı katta üzerleri boyanmış ve şekillerle süslenmiş kilden yapılma çömlekler, insan ve hayvan heykelleri çıkmıştır. Bu durumla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sanatla uğraşıldığı heykeller, değişik şekillerde süslenmiş, boyanmış çanak çömlekler sanatla uğraşıldığını göstermektedir. Bir yerleşim alanı olduğunu ise köy ifadesinden anlamaktayız. Tahıl ürünlerinin tanındığını ise buğday ve arpa tanelerinin varlığından çıkarmaktayız. Topluluk halinde yaşanıldığına ise yine köy kelimesinden ulaşmaktayız. Çünkü köylerde insanlar topluluk halinde yaşarlar. Üretim gereçlerinin ortak kullanıldığını, yani tarlaları sürmek için kullanılan bir takım araçların, yemek yapma veya günlük diğer ihtiyaçları karşılamak için kullanılan araç ve gereçlerin, işte burada görülmüş olan el değirmenlerinin herkes tarafından ortak kullanıldığını gösteren bir ifadeye paragrafta yer verilmemiştir. Dolayısıyla E seçeneğindeki bu bilgiye ulaşamayız ve cevabımız E seçeneğidir. Konuyla ilgili diğer sorumuz, Orta Asya'da milattan önce bin iki yüz yedi yüz yıllarına ait Karasuk kültüründen dört tekerlekli araba, keçeden çadır, koyun yapağından eşya, milattan önce yedi yüz yüz yıllar arasındaki Tagar kültüründen ise çok sayıda ok uçları, toka, taç, bilezik gibi üzerleri kabartma, hayvan başı işlemeli süs eşyaları ve hançerler bulunmuştur. Yalnız bu bilgiler doğrultusunda yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Sevgili öğrenciler, sorumuzda yalnız ifadesi geçtiğinden dolayı soruyu çözerken buradaki bilgileri kullanacağız. Başka bilgilere baş vurmayacağız.
Birinci öncül, her iki kültüre ait tüm kalıntılar bulunmuştur. Bir topluluk arkadaşlar yüzlerce hatta binlerce değişik eşya, araç gereç meydana getirebilmektedir. Halbuki burada Karasu kültürüne ve Tagar kültürüne ait beşer altışar tane buluntudan, eşyadan bahsedilmiştir. Dolayısıyla her iki kültüre ait tüm kalıntılara ulaşıldığı savunulamaz. Tagar kültürü zaman bakımından Karasu kültüründen sonradır. Bu doğru bir ifadedir. Çünkü Karasu kültürü bin iki yüz yedi yüz yılları, milattan önce bin iki yüz yedi yüz yılları arasında varlığını sürdürmüştür. Ve bu dönem bittikten sonra Tagar kültürü başlamış ve milattan önce yedi yüz yüz yıl arasında varlığını sürdürmüştür. Dolayısıyla Tagar kültürü zaman bakımından Karasu kültüründen sonradır yargısına ulaşabiliriz. Üçüncü öncülde verilen bilgi, milattan önce üçüncü yüzyılın sonlarında kurulduğu bilinen Hun Devleti, Karasu kültürüyle aynı dönemde siyasi varlığını sürdürmüştür bilgisine de ulaşamayız. Çünkü milattan önce üçüncü yüzyıl iki yüzlü yılların sonlarını ifade etmektedir. Bu dönem ise Karasu kültürüne değil de Tagar kültürüne denk gelmektedir. Dolayısıyla bu yargıya da ulaşamayız. Doğru seçeneğimiz ikinci öncünün verildiği B şıkkıdır.